Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Oğlak Burcu'nun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Oğlak Burcu bize neler söyleyecek, nasıl mesajlar verecek. Evet arkadaşlar, Oğlak Burcu'nun tarot açılımına başlıyoruz. Kupa sekizlisi, kılıç beşlisi, kupa dokuzlusu. Kupa sekizlisinde verdiği bütün emekleri, hayalleri bırakıp giden biri var. Burada bir kalp kırıklığı var. Kalbim çok acıdı, çok üzgünüm, çok canım yandı. Ben artık buralardan gitmek istiyorum. Alıp başımı gitmek istiyorum diyen biri var arkadaşlar. Ve bu kalp kırıklığına sebep olan biri var. Diyor ki gidersen git. Siz giderken gidersen git diyen bir kişi var. Sonrasında da bakın o kadar çok pişman oluyor ki önce rahatmış gibi, hiçbir şey olmamış gibi, hiç umursamıyormuş gibi hareket eden bu kişi sonrasında diyor ki bir mucize olsa da diyor sen yeniden bana dönsen. Hem gidersen git demiş hem de diyor ki kendi kendine gittin, kendi kendine gel. Keşke diyor kendi ayağına geri gelsen. Ben senin peşinden gelmeden, ben senin peşinden koşmadan keşke de sen geri gelsen. Ve burada biraz narsizm var arkadaşlar. Hiç de sevmedim. En büyük istek ve dileği bu. Şu anda bu kişi yaptığı bu şeyden aslında çok pişmanlık duyması gerekirken biraz rahat biri arkadaşlar. Bu açılıma kim uydu bilmiyorum ama hiç sevmedim hareketini. Evet. Tılsım Şövalyesi, Değnek Sekizlisi, Tılsım Kralı. Şimdi Tılsım Şövalyesi böyle atı sabit bir yerde durur ve geldi mi de geç gelir ama sağlam gelir. Elinde tılsımıyla gelir arkadaşlar. Ve burada da bakın değnek sekizlisiyle bazı iletişimlerin olabileceğinden bahsediyor. Peş peşe atılan bu oklar hızlı iletişimden bahsetmekte arkadaşlar. Ve burada da bir tılsım kralı var. Yani böyle gücü kuvveti yerinde olan, konfor alanı geniş biriyle bir iletişim kuracak ve belki de bir iş bağlantısı, sağlam bir işe girecek biri var arkadaşlar. Sanki böyle gücü kuvveti yerinde, varlığı var, belirli bir tanınmışlığı var. Böyle birinin arkanıza alarak arkadaşlar sağlam bir işe girecekmişsiniz gibi gözüküyor. Evet, devam edelim.
Evet arkadaşlar, Tılsım Prensi, Kupa Şövalyesi, Kupa Ası. Şimdi bir teklif var. Bekliyorsunuz ya da beklemiyorsunuz ama belki de hissediyor olabilirsiniz. Burada diyor ki ben sağlam bir işe girdim, elime öyle bir fırsat girdi ki diyor. Geçti ki diyor, benim artık sağlam bir işim var. Bundan sonra yapmak istediğim şey, plan yapıyor burada. Bu kupayı sana getirmek. Ve burada öyle güzel, öyle temiz bir aşk var ki ilahinin de desteklediği bir aşktan bahsediliyor. Bu kupayı al ve ona götür diyor. Ve burada da at harekete geçmiş. Kupa şövalyesinde teklifte bulunmak istemek var. Diyor ki işim gücüm var, güzel sağlam bir işteyim. Sana böyle elle tutulur, gözle görünür bir teklifle geleceğim. Hem aşkımı sunacağım hem de seni maddi olarak rahatlatacak bir yaşam sunacağım sana diyor arkadaşlar. Yani burada gelen kişinin niyeti gerçekten çok temiz. Hem sevgi var, hem aşk var, hem de maddiyatı yerinde sizi rahat, rahat ettirmek isteyen birinden bahsediyorum. Çok beğendim buradaki kartları. Evet, kılıç altılısı, kılıç kralı ve değnek ikilisi arkadaşlar. Şimdi değnek ikilisinde bir seçim yapmak var. Dünyevi olanı seçen biri var ve değneğin birini arkasında bırakırken birini böyle sıkı sıkı tutmuş. Ve burada da diyor ki ben mantıkla hareket ettim. Hareket etmek zorundaydım. Bazı stratejik hamleler yapmış, kendi yoluna bakmış ve seçiminde de dünyevi olan var ama geride de bıraktığı biri var ya da bir durum var. Mecburdum gitmeye, ben mecburdum dediği bir durum var. Burada denize kıyı bir yer, şehirler arası, ülkeler arası bir yere gitmekten de bahseder. Mantıkla karar aldım ve ben bir seçim yaptım, gidiyorum demiş arkadaşlar. Evet.
Güç kartı, kılıç üçlüsü, değnek onlusu. Şimdi burada kalbi çok yaralı biri var arkadaşlar. Belki de ağlamış biri ama kalpte öyle bir yara var ki bu bazen kalpte alınan yarayı bazen de üçüncü kişiler yüzünden incinmeyi, üzülmeyi de anlatır. Bazen de gözyaşını anlatır arkadaşlar. Yüküm diyor çok ağır, bir de kalp acısı yaşıyorum, yürek acısı yaşıyorum. Ben diyor çok fazla sorumlulukları olan biriyim. Bütün bunları da niye yapmış biliyor musunuz arkadaşlar? Güce, kuvvete gelebilmek için yapmış. Burada diyor ki yeter ki güçleneyim, yeter ki güce kuvvete geleyim, varlıklı biri olayım derken beli bükülmüş ve almış olduğu bu karardan dolayı artık acı çeken ama dışarıya ne kadar belli ediyor bilemem ama burada çok acı çeken biri var arkadaşlar. Kupa ikilisi, kupa altılısı, tılsım beşlisi. Kupa ikilisinde konuşmak, görüşmek, barışmak, anlaşmak vardır. Ve burada hemen yanına gelen kartımız kupa altılısı olduğu için söylüyorum. Geçmişten biri gelip sizin gönlünüzü almak istiyor. Çünkü zamanında aranızda bir ayrılık olmuş. Şimdi buradaki ayrılık, eğer bir beraberlik varsa bundan ayrılmak, bir flört, konuşmak, hani böyle bir şey varsa bundan ayrılığı da anlatır. Aynı zamanda geçmişte bir boşanma olayı olduysa bunu da anlatır arkadaşlar. Gelip sizin gönlünüzü almak istiyor. Eğer bir boşanma aşamasındaysanız barışalım, yeniden deneyelim. Hadi gel bunu bir konuşalım. Bak bizim bir geçmişimiz var. Anlaşalım. Ben seninle çok mutluyum. Seninle geçirdiğimiz günler aklıma gelince hatalarımı anladım. Ben seninle çok mutluyum ve seni çok özlüyorum diyor. Boşanma varsa da bunu söyleyecek. Ha, boşanma yok. Sadece bir ayrılıksa şunu da söyler. Ben senin maddi manevi hani yokluğunu hissediyorum. Sen yokken ben hiç iyi değilim. Kendimi iyi hissetmiyorum. Konuşalım, görüşelim. Senin gönlünü almak istiyorum. Seninle bir buluşmak, bir konuşmak istiyorum. Çünkü ben seni çok özledim. Çok özledim diyor arkadaşlar. Geçmişten bir arkadaşlar. Birbirinizi okuldan, iş yerinden, aynı mahalleden, aynı sokaktan tanıyor olabilirsiniz. Geçmişten biri sizi çok özlemiş ve size bir teklifle geliyor arkadaşlar. Yeniden gönül almak istiyorum diyor. Ben diyor bu ayrılığa dayanamıyorum diyor. Evet, acı çekiyor bu insan arkadaşlar. Ben bunu sesimin tonuna kadar hissettim.
Devam edelim. Evet. Değnek dokuzlusu, Joker kartı, Tılsım Kraliçesi. Şimdi bir süredir bekliyorsunuz. Beklediğiniz bir haber var. Ama bu haber iş, kariyer, parayla alakalı bir durummuş gibi duruyor. Ve diyorsunuz ki bu haber gelirse o kadar çok sevineceğim ki. Beklediğiniz, özellikle beklediğiniz bir haber var. Bu haber gelecek ve çok ama çok sevineceksiniz. Sevinçten ayaklarınız yerden kesilecek. Oh be, rahatladım. Sonunda istediğim oldu diyeceğiniz bir durum. Yani bu nasıl bir işse özgürleşmek var, rahatlamak var, ferahlamak var arkadaşlar. Ama bu haber gelsin diye de bayağı bir beklemişsiniz. Kendi alanınızda beklemişsiniz. Tılsım sekizlisi, kupa, tılsım ikilisi, asılan adam arkadaşlar. Şimdi tılsım sekizlisinde iş, kariyer, para, çalışmak var, emek vermek var. Çok çalıştım ben, çok emek verdim diyorsunuz ve birden fazla sorumluluk aldım. Aynı anda iki işin sorumluluğunu almak da olabilir ve diyorsunuz ki artık uyanışa geçtim. Bu kadar çok yorulmaya gerek yokmuş. Peki sen hangi konuda uyanışa geçtin? Bunu bir soralım. Ortaklık arkadaşlar, ortaklık. Diyor ki uzun zamandır ben bu ortaklığın içindeyim. Bu işin içindeyim. Hani buna gerek yok. Ortaklıktan çıkmak istiyor ve kendi işini kendi yönetmek isteyen birinden bahsediyoruz arkadaşlar. Uyumlandıysanız sevgiyle alıp kabul edin. Uyumlanmadıklarınızı üzerinize çekmeyin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.